Arkadaşlar herkese selam. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki. Bugün başvuruların son günü. Eğer henüz başvuru yapmamış iseniz, e, bu başvuruyu bugün içinde tamamlamanız gerekiyor. Başvuru yaptıysanız ise, e, kontrollerinizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ben şimdi başvuru aşamasından bahsetmeyeceğim. Çünkü kanalda bununla alakalı, e, epeyce bir video var. Onları bu videonun altına açıklama kısmına yazacağım. Oradan bulabilirsiniz. Fakat başvurunuzu yaptıysanız nereleri kontrol edeceğinizle alakalı ufak bir bilgi vermeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere başvurular kısmına gelip tekrar başvurular, oradan da usta öğretici başvurusu kısmına geldiğinizde sizi böyle bir ekran karşılıyordu. Belgelerinizi yüklüyordunuz ve en sonda tabii kurum ve kurs seçimini de yaptıktan sonra başvuruyu tamamlayın ekranında şurada puan kısmınız belliydi. Fakat bu sizin yüklediğiniz belgelere istinaden hesaplanan puandı. Onay puanınız ise arkadaşlar komisyon, daha doğrusu Halk Eğitim Merkezi'ndeki çalışanlar tarafından değerlendirilen belgeleriniz puanlamaya tabi tutuluyordu. Sen bir belge yükledin ama gerçekten o belge mi? Mesela bugün bir arkadaşımız gene soruyor. Usta öğreticilik yükledim, kabul olmamış ama baktığımızda o usta öğreticilik belgesi değil, o bambaşka bir belge. O yüzden arkadaşlar belgeleriniz doğru mu değil mi diye komisyon Halk Eğitim'de onu inceleyecek ve ona bir puan verecek. O puanı verdiğinde sizin puanla onun puanı arasında bir farklılık oluştuysa bu sefer aklınıza şöyle bir durum gelebilir. Acaba komisyon doğru mu yaptı, ben mi doğru yapmıştım? İki tane yerde hata olabiliyor arkadaşlar. Birisi iş deneyimiyle alakalı kısım. İş deneyimiyle alakalı kısımda yani şu üç bin altı yüz gün yazdım da kurum bunu hesapladı. üç bin dört yüz olması gerektiğini düşündü. O zaman puanlarda bir farklılık oluşabiliyor. Eğer senin yaptığın kesin doğru, kurum hata yapmış diye düşünüyorsan kurumla irtibata geçebilirsin. Arkadaşlar bu videonun altına usta öğretici başvurusu nasıl yapılır videosu atacağım. bir, iki, S G K'yı neye göre yazacağınız, neye göre hesaplayacağınızla alakalı bir video atacağım. Bu iki. üç, arkadaşlar burada hani sizin başvuruyu tamamlayın dedikten sonra şurada çıkan puanlarla alakalı ek iki puanlama sistemiyle alakalı bir video atacağım. O üçünü de inceledikten sonra, yani başvuru videosunu incelemenize gerek yok da S G K'ya doğru yükledim mi incele. Ek ikiyi doğru mu yükledim, doğru mu hesapladım incele. Eğer bu iki belgeyle alakalı bir sorun yoksa, yani senin hesaplanan puanının doğru olduğunu düşünüyorsan, onay puanında hata olduğunu düşünüyorsan itiraz edebilirsin. Ama o iki videoyu izlemeden kimse itiraz direkt etmesin. Çünkü neden? Arkadaşlar kurumlar belki de bu başvuruları yaparken sizden çok daha fazla dikkatli inceledikleri için sizin yaptığınız hata olabilir diye düşünmeniz gerekiyor. Arkadaşlar her iki puan da birbiriyle uyumluysa, hata olmadığını düşünüyorsanız eksik ya da fazla, kurumunuza başvurmanıza gerek yok. Peki ondan sonra ne yapacağım? Kurumun onayladığı gibi komisyonun da onaylamasını bekleyeceksiniz.
Komisyon da onayladıktan sonra şurada bir sıra numarası çıkacak. İşte o sıra numarasına göre sizler görev sıranız belli olacak. Diyelim ki sıralamada birincisiniz. Artık ilk gelen kurs talebiyle beraber kursunuzu açmaya başlayabilirsiniz. Değilseniz ayrıca işte sıranızın size gelmesini bekleyeceksiniz. Ama şu anda ilk etapta yapacağınız puanınızla onay puanının tutup tutmadığını kontrol etmek, eksik ya da fazla verildiyse kuruma bunu bildirebilirsiniz. Komisyon onayını bekleyeceksiniz ve sıranız belli olduktan sonra da kurs açma işlemlerine e, geçebilirsiniz. Arkadaşlar hazır buraya gelmişken mutlaka şuradaki ücretli usta öğretici mi, emekli mi doğru seçtiğinize emin olun. O kadar uyarmamıza rağmen hala emekliler ücretli usta öğretici olarak seçmiş kendini. Başka kamu kurumunda çalışanlar kamu personeli seçmemiş, ücretli usta öğretici seçmişler. Bu tip sorunlar çok fazla. Lütfen son gün itibariyle burayı düzeltmeniz gerektiğini düşünüyorsanız düzeltin. Doğru sistemdeki doğru ünvanınızı yazın. Şu kutucuğu soranlar çok fazla, işaretlemenize gerek yok. Belge iptali için bu kutucuk. Ee, arkadaşlar bilgilerinizi kaydedin ve kaydettirdikten sonra tekrardan da başvurunuz işlem, eğer yeni başvuru yapıyorsanız halk eğitime düşecektir. Hadi şimdi herkes şuradaki onay puanıyla kurum onayı, komisyon onayı kısmına göz atın. Ha bu arada son bir uyarı arkadaşlar, bugün başvuruların son günü. Yani komisyon ve kurum onayının son günü değil. Bunların bitmesiyle beraber mesela bizim kuruma bugün yetmiş seksen tane daha başvuru var. Bunların da onay süreci var. O yüzden bugün son gün neden hala onaylanmadı diye düşünmeyin. Çünkü yetmiş seksen tane daha kursun onayı var. Lütfen bugünü dikkat, şey, altını çiziyorum. Bugün sizin başvurularınızın son günü. Komisyonun onayı ve kurumun onayının son günü değil. Bunu da en kısa zamanda kurumlar ve komisyon yaptıktan sonra sıralamalarınız belli olacak. Hepinize görevinizde şimdiden başarılar diliyorum.